Merhaba arkadaşlar, ben Ömür.
Ben de Ömer.
Evet, şimdi Brawl Stars oynuyoruz. O zaman hemen başlayalım. Ömer dikkat et, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Hadi kimi öldürsek? Dur. Ha, şurada biri var galiba. Gel oraya gidelim. Bo var.
Bu. Piper ve şey. Neydi o? Leon. Evet.
Ömer öldü. Ölme, tamam mı?
Tamam.
Geliyorum, az kaldı.
Colette de var. Can çok aç.
Nerede?
Bak.
Ha. Tamam. Vur bir tane daha hadi. Ha, Ömer öldü ya.
Yetiştiremedim. Şuna ne sıktım? Artık 5.
Ben öldüm Ömer, bak dikkat et, tamam mı?
Tamam. Colette de öldürebilecektim de. Keşke bende de Colette.
Hadi 3 takım kaldı. Dikkat et, dikkat et.
Aa, burada satışlar.
Hayır. Öldük ya.
Ama yine de.
Olsun, yine de kazandık. 2 kupa da olsa kazandık.
Alta baktır.
Evet, Ömer'in 8 bit açmasına nasıl kalmış? Ömer'in kupası benim kupamdan daha çok bu arada. Yani baksanıza.
Hakan kupasına.
Yani kupası bayağı çok. Benimkine bakın bir de. Yani benimkine bakın. Şurada. Neyse.
Benimkine bakın bir de.
Evet, Ömer'inki de. Ömer'inki benimkinden daha çok. Evet, bir de kulüp oluşturduk Ömer'le, yakın kankalar diye. Evet. Başlayalım o zaman.
İkimiz de aynı. Hadi başlayalım.
Başlayalım hadi. Bu sefer kazanalım Ömer, tamam mı?
Robot geldi. Robot geldi. Robot öl.
Kendi donuyor mu oyun?
Donuyor. Sen de donuyor mu? Tamam.
Seninkin üstünde şey çıkıyor mu?
Nasıl yani?
Şu hani donma şey var ya.
Ha, yok çıkmıyor. Sende çıkıyor mu?
Ne çıkıyor?
Hı, arada bende de çıkabiliyor.
Dikkat ne oldu?
Donmak için bir şey.
Dikkat dikkat dikkat.
Yukarı mı öldüreceğim?
Evet. Ama süper video var. Ah, bana dağıtmadı.
Bu sefer birinci olacağız ya. Hadi inşallah birinci oluruz değil mi Ömer?
4 kişi kaldı. Şu şeyi öldürsek. Onun adı neydi ya? Hani şu item var ya.
Ha, neydi lan? Unuttum. Neyse sonra şey yaparız. Ömer uçtu geldi yanıma. Öldürdü beni.
Tamam ben çarpayım.
Saklan.
Yedi.
Arada hareket et, oyunda olmaz.
Ha bak. Bir de bana vurmaya çalışıyor.
Heh. Geldim geldim geldim. Ah, hesaplaşmaya kaldık. İnşallah da kazanırız. Şu şey neydi bunun adı yine unuttum. Hadi. Hayır ben yine öldüm.
Tamam.
Olsun, ikinci olduk en azından.
Evet. Bir kupa aldı.
Baksana 7 kupa kazandık. Oo, ben görev yaptım. 100 tane kazandım.
Kaç tane?
100 tane.
Ama bana da 3 tane gelmişti.
Evet.
Aa, dur bakayım.
Dur, ne yapacağım ben?
Küçük kutu.
Evet, küçük kutu açacağım.
Ben ne açacağım?
Mega kutu açınca göstereceğiz.
Yok kutu açacağım.
Tamam. Mega kutularımız açılınca arkadaşlarımıza taktik göstereceğiz. 6 yazıyor. Gerçekten biz denedik değil mi Ömer?
Ama karakterim karakter çıkmadı. Bir keresinde taktiği denedik ya diye ama karakteri bir tane bile çıkmadı.
Evet, aksesuar çıktı hep.
Bari bir tane, bari yıldız gücü çıksaydı ya.
Aynen. Neyse şimdi bir tur daha oynayalım.
Evet. Ama bayağı bir daha oynayacağız değil mi?
Hadi bakalım.
Geçer. Abi bir de neydi ya şunun adı? Barley.
Aynen. Niye azaldı?
Öleceğim ya, nasıl yaptı bunu?
Aa, süper, bütün kutu attı. Biz kutuyu kırıyoruz. İşte ama tam kutuları artık yok diyeceğim.
Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi Ömer?
Evet. Acaba şeyde çıkıyor mu ya bu? YouTube'da. Aa, Bibi. Suzan'ımıza sahip düştü. Primo. Aa, bu beni öldü.
Hayır hayır hayır, ölmeyeceğim. Öldürmedi. Süper süper süper, öldürmedi.
Çaktım.
Şurada şöyle saklanayım. Hayır gelme ne olur ya. Ama hadi öldürme bari, öldürme.
Bak.
Evet, onu öldürebilirsin bu arada. Hapsi ya. Ulaşmaya geldik derken çekicini fırlattı, öldürdü beni Carl.
Ama yine de kandık. Geri kupa aldık. Güzel.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bugünkü videomuz bu kadar. Yine dediğim gibi abone olup bildirimleri açıp ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Değil mi Ömer? Görüşürüz Ömer.
Görüşürüz.